Arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika. Tamamdır. Ee, şimdi size bir tane kulüp önereceğim. Lütfen bu kulübe gelin. Bakın e, bu arada herkes gelebilir. Kıdemli hediyemizdi. Yani gelene kıdemli üyelik veriyorlar. Bana da verdiler. Yani böyle güzel bir şey. Ve bu arada peluş oyuncak Pelin de var. Ben de varım mor savaşçı olarak. Lütfen gelin. Kulübün adı sadece davetle. Eğer ben de Brawl Stars'a arkadaş ekli değilseniz hemen şuradaki koddan arkadaş ekleyebilirsiniz. Yani oradan benim kulübüme, yani bu kulübe, benim kulübüm değil bu arada, yanlış anlamayın. Bu kulübe gelebilirsiniz. Sadece eğer ben de arkadaş ekli değilsiniz ve olamıyorsanız da sadece davetle yazın böyle büyük harflerle. Karşınıza çıkar. Lütfen yani gelmeyi unutmayın. Gelirseniz hem ben hem de kulübün sahibi çok sevinir. Her neyse, hoşçakalın, bay bay.